Burada kız bayılmış. Siz ekmeğinizdesiniz. O kız bayılmış bayılmış. Oğlum sizde insanlık yok mu? Ha? Bir yardımcı olsanız, bir yardım etseniz. Yardım edin abi. Kardeşim merhaba. Abi birazcık çekil. Biz muhabbet edelim şimdi iyileşecek o. Merhaba. Yok abi kız bize görüldü bile atmıyor ki. Vallahi billahi. Abi o zaman yardımcı olun. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Ne oldu? Bir kişiden bayıldı. Vallahi anlamadım orada ne demeye çalışıyorsunuz ama. Bayıldı mı? Baba bu ne, herkes bayılıyor ya. Abi oraya da bir yardım edin. Su mu? Dur vereyim. Arkadaşlar dikkat, bir dakika dur. Sadece bayılan taraf alsın. Buyur abi yardım et. İyi mi şu an durumu?
A few moments later.
Oğlum siz beni kandırdınız da. Ya oğlum ya. Hadi ya. Neyse ver. Su mu? Sakin bir şekilde kavga etmeden, tamam mı? Ama biraz sakin olsaydı suyu kapacaktı. İster misin abi? Al abi. Afiyet olsun. Bir dakika, burası halloldu değil mi? Şu taraf halloldu mu? Canımın işleri, bende de beş tane su var vallahi. Hadi bunu da vereyim. Vallahi bizde su kalmadı. Atıyorum. Sen tut oraya ver. Sen sen.
Atamadım ki. Ulan ünlü olmak ne güzel, her şeye gülüyorsunuz vallahi.
It's the motherfucking Eagle Double G.